Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber dostlar 2. Dünya Savaşı İtalya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar bildiğiniz üzere Nazi Almanyası bizi pataklamıştı. Ve şuradaki iki toprağımızı kendilerine ne yazık ki barış anlaşması için vermek zorunda kalmıştık arkadaşlar. Bu bölümde Fransa'ya bir savaş ilanı yapmayı planlıyorum. Bu yüzden hazırlıklarımızı yapacağız ve Fransa'ya savaş ilan edeceğiz arkadaşlar. Afrika'da çok fazla bir sayıda toprağımız var. Buradaki toprakların hepsine asker dizmemiz gerekiyor. Ayrıca yani Afrika'da gerçekten çok fazla toprağımız var kendileriyle ve Türkiye'yi de almak istediğimden abi şuradaki Fransız topraklarına da savaş ilanı yapacağım. Şimdi Fransa'nın savaşta olduğu devletlere bakarsak Birleşik Krallık'la da savaşta kendisi. Nazi Almanyası ile ilişkimizi iyi tutup arkadaşlar kendilerine savaşıp şu iki toprağı onlardan çalmaya, onlardan almaya çalışacağız. Bu arada gerçekten şunu fark ettim ki 2. Dünya Savaşı çok hızlı bir şekilde patlak vermiş. Yani gerçekten Avusturya, Çekoslovakya, Polonya dururken adamlar Fransa'ya saldırdı, bana saldırdı. Yani gerçekten çok hızlı ilerlediler diyebilirim. Şimdi bu uyarıyı neden veriyor bilmiyorum. Nazi Almanya'sına da Fransa'ya da abi bölgemize askeri erişime asla izin vermeyeceğiz. Şöyle ben bir sayayım burayı. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 eyalet var abi. Her yere 10.000 atarsak 200.000 eyalet, 200.000 asker toplamamız gerekiyor. 200.000 asker basarız bence. De ekonomimiz buna el verir mi? Hadi test edelim arkadaşlar. 200.000 asker basmamız gerekiyor ki Afrika'da kalıcı bir galibiyet, Afrika'da gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerlememiz için 200.000 asker basalım bakalım. Şöyle ben buradan orduya 39.000 olmuş abi daha. Şimdi bir bakıyorum. 104.000 oldu. Tamam, kaldırır diye düşünüyorum abi. Ekonomimiz güzel, ekonomiye sahibiz. Güzel ekonomimiz var ya. Gerçekten kaldırırız biz bunu. Biraz da şuradan abi harita modlarından istihdam edebilir nüfus. Gel bakalım abi. Gel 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 gel. Bunlar hep bana abi artı olarak dönecek. Başka o şuradaki siyahlığa bak abi. Mis mis mis. Ek olarak birazcık daha para biriktirmek istiyorum. Yani para kalsın kasada. Çünkü gerçekten sıkıntı yaratabilir şu Fransız'ın aniden çıkarmaları. Biliyorsunuz arkadaşlar, Fransa gerçekten apayrı bir yerlere saçma sapan askerlerle 500'lük 600'lük askerlerle çıkarma yapabilen bir insan ki bunu bir önceki videomda da <laughs> gördünüz yani adamlar gerçekten yapıyor yani, saçmalık ama yapabiliyorlar. Helal olsun abi. Şimdi ordum ne kadar oldu bilmiyorum ama bakacağız abi. Toplam 567 binlik asker <laughs> basabiliyormuşuz bu arada. 567 bin uyumlu asker be. Evet. Zannediyorum ki olmuştur abi artık. 117 bin olmuş abi. Bakalım gerçek mi?
163 bin abi. Evet, Fransa Almanya'yı tekrar bir çıkarma attı abi. Biliyorsunuz geçen bölümde Fransa'ya güvenerek Almanya'ya vermiştik. Ve Fransız ilerliyor oradan abi. 183 bin. Hadi abi. 187 bin. Of, adamın askerlerine bak. Şu tarafa bak. Şu tarafa bak. Hadi abi. 200 bin oldu olacak. 200 bin oldu. Çok güzel. Her yere abi ben 10 bin atıyorum. 10 bin abi. 10 bin abi. Vay be, Fransa ile artık sırtından vurma vakti geldi. Çünkü onlar yüzünden aslında o iki toprağı kaybettik. Gerçekten onlar yüzünden kaybettiğimizi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü adamlar tutamadı abi yani. Tutamayınca biz de maalesef çöktük. Ya yapacak bir şey yok. Şöyle abi. Ben galiba bir yere 100 bin attım ama. Ben sanırım bir yere 100 bin attım. Evet, bir yere 100 bin atmışız abi. Hepsini bir at bakalım. Nereye 100 bin? Kesin şu Zuvara kentine attık abi. Aynen öyle. Şimdi ben şuraya bir 90 bin fırlatıyorum. 9 bin attım. 10 bakalım. Gerçekten çok kötü sayılarla aram ya. Buraya da 9 bin atıyorum. Tamam. Şimdi yayılmaya devam abi. Bir bakacağım ne kadar asker var. 270. Şu 270'i sil. Heh. 90 bin. Zaten şurada bir 10 binlik asker yeri kalmış. Şurada var ki burayı da geri aldı. Büyük ihtimalle barış yaptılar. Daha kolay abi bizim için. Hadi abim. 50 bin asker de kaldı abi burada. 50 bin asker de şurada Asti kentinde. Aynen öyle, Asti eyaletinde dursun bakalım. 102 tane eyalet var değil mi? Bunlar artı 90 yani. Hiç asimile etmem orayı. Boşa şey yapma <laughs> yani. Şimdi gelsin abi, yerleşsin bakalım askerlerimiz. Bunlar da yerleşsin. Hıp hızlı. Evet. Yerleşmeyen başka bir askerimiz var mı abi? Hatta şunun da ben 25 bine. Tamam, 25 bine denize atıyorum. De o kadar şey yapmasaydın keşke. Her neyse abi. Evet. Fransa'ya abi. Dur, <laughs> Fransa'ya savaş ilan ediyorum. Şimdi şurada da bir şöyle yapacağım hatta abi. 6000. 6000 kanka. 6000. Allah belanı vermesin ya. Gerçekten ya. 6000. Heh. Burayı da böyle böleceğim abi. Güzel. Şimdi Fransa'ya savaş ilan ediyorum. Adamlar Nazi Almanya'sının içine bile girmiş yani. Bu arada bunlar benim müttefiğimmiş. Ben niye Almanya'ya da savaş ilan ediyorum? Yok tamam. Korktum bir anda. Gerçekten korktum bir anda. Almanya'dan şöyle şey isteyeceğim abi. Ben askeri işimi sor diyeceğim. Yararlı olacağımı düşünüyorum. Şuraya da bir çıkarma attım abi. Tunus eyaletine de her yere gireceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle ben 5000 atacağım.
Orayı kullanmak çok kanser geldi. Şu an hiç uğraşamam yani oraya ayarlayacağıma. Direkt böyle yazarım daha iyi yani. Hatta 5000 zaten. Şurayı da abi hızlıca al. Buradan Madagaskar eyaletine de bir çıkarma atarız. Evet, bu saldırıyı kesinlikle beklediğini söyleyemem. Zaten buralar bomboş abi gördüğünüz gibi. Afrika'da çok güzel bir galibiyet, çok güzel bir toprak kuracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şurada 20.000 var abi. Şöyle buraya 10.000. Buraya 10.000. Buradaki 20.000 de şöyle yapacağım. Tamamdır, 10 numara sınır oldu. Tamam, ilerleyelim abi. Şu tarafta ne alemdeyiz? Şimdi şuradaki 25.000 askeri gel abi. Şu Tunus'un eyaletine çık bakalım. Bekleteceğim abi. Şuradan ilerlesinler. İlerleyebilirsiniz. Buradaki askerleri hızlı kullanmak istemiyorum. Hani çünkü ne olacağını bilmiyorum abi. Her an bir saldırı yiyebiliriz. Şöyle bekleteceğim abi burayı. Zaten burası bomboş. Hani ben yine de kendimi savunmaya alıyorum abi. 2500 basacağım mı artık ya? Allah'ım ya. 2500, 2500. Yine yanlış yazdım. Buraya da 5000 gitsin. Tekrar 2500, 2500, 5000. Hadi bakalım abi. Evet, çıkarmamız başarılı oldu. Bu arada Fransa'nın bir toprağını, Fransa'nın neydi orası? Bunlar verdi mi abi bana o eyaleti? Verdiler. Vermişler yani. Tamam, buradan da ilerleyelim abi o zaman. Buradan da kendisi ilerliyor. Şöyle 6000. Şuraya ikisini de böleceğim. Böl bakalım. Sen şöyle 2500, 2500. Buraları şeye vermek istemiyorum çünkü hatta bunu full at. Sen buradan 2'ye bölün abi. Burayı anlayın. Nazi Almanya'sına vermek istemiyorum. Zaten adamlar Avrupa'nın içinden geçiyorlar abi. Niye buraya, bir de burayı vereyim ben onlara? Öyle düşünün. Hani Avrupa'da zaten iki toprağımı kaybettim. Onun bir öcüsü olacak yani. <laughs> Onu büyük ihtimalle ticarette alabileceğimizi düşünüyorum abi ben. İyi bir siyaset yaparak. Hadi bakalım sonumuz hayrola abi. Zaten Fransa Nazi Almanya'sı yüzünden gerçekten bitik durumda. Siz de fark etmişsinizdir abi artık. Şöyle yapacağım. Yanlışlıkla tur atladım. Yine sıkıntı yok abi. Sen de şöyle sen ilerle. Sen de ilerle abi. Evet, şu arayı bir kapatalım abi ki bunlar şey olmasın, yayılmasın buradan. Buradan yayılırlarsa sıkıntı demektir abi. Hepsini Tunus'ta topluyorum abi. Buradaki askerler de Fransa'nın Vietnam tarafındaki orada askerine gidecek abi. 28.000, 7.000. Şöyle bunu da böyle rastgele atıyorum abi.
Güzel, <laughs> sandığımdan daha kolay bir savaş oldu gerçekten. Ben kesin zorlanırız, kesin bir askeri vardır diye bekliyorum ama gerçekten onlar da beni beklemiyormuş saldıracağını. İyi oldu abi. Hızlıca kazanıyoruz yani. Bu 10 binlik askeri de şöyle bir yere atıyorum abi. Nereye attım ben de bilmiyorum. Attım bir yere. Sen de şöyle, sen de şuraya. 25.000, şimdi 2500, 2500. Madagaskar eyaletinde Madagaskar'ı salacağım bu arada arkadaşlar. Vasal olarak salacağım. 2500 değil hatta full at. Yok abi 2500'müş. 2500, 2500. Sen 2500, sen 2500. Sen şöyle 5000. Sen şuraya 5000. Sen buradan ilerle. Burada ne alemdeyiz abi? Buradaki askerler de yavaş yavaş bu tarafa gelsin. Şurayı da alın abi. Başka alt tarafta zaten bir asker yok. Burayı kaptık. İlerleyelim. İlerleyelim bakalım. Evet, Fransa sandığımdan çok daha kolay oldu abi. Gerçekten güzel ve hoş oldu yani. Bu taraf bitti. Evet. Gerçekten de <laughs> İtalya'ya bak ne kadar yayılmışız. Şuradan bir bekleyeceğim abi askerlerimin yerleşmesini. Zaten artık bana karşı koyamıyor fark ettiyseniz. Bitti abi yani oturup <laughs> ağlıyor sanırım. Şöyle ilerlesinler bakalım aslanlarım benim. 75 şöyle 2500. Biraz Almanya'nın şeyini kapatıyorum ama gerekiyor, yoksa bunlar bana çorba olacak abi Afrika'da. Avrupa'da olduğu gibi Afrika'da da çorba olacak bunlar kesin yani. Seni de şöyle atacağım. Evet, buradaki askerler de yerini aldı. Yani Madagaskar'ı bitirdi pardon. Yanlışlıkla tur atladım ama hiçbir önemi yok yani. O kadar <laughs> iyiyiz ki şu anda hani. Normalde tur atladığımda of tur atladım falan derdim ama hani çok rahatım şu an. Çok aşırı rahatım yani. 25.000. Hatta sen şöyle bir 30.000 at buraya. 3000 at pardon işte. Sen de böyle. Sen 22.500. 5000 yolla. Sen 5000 5000 bölün. Hatta buradaki orduyu abi şöyle şu tarafa ne kadar atayım? Yok kankam dur. Şuraya bir liman yaparsak. Sen de yavaştan buraya gelirsen. Burada zaten bir askerimiz yoktu. Madagaskar bitti. Siz de toplanın abi burada. Tur atladım yine yanlışlıkla. Evet, Afrika'da gerçekten hızlı bir hakimiyet kazandık abi. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim artık. Çok hızlı bir savaş oldu. Çok da iyi oldu. Sen şöyle, sen 25, 2500 aman işte be. 2500, 500. Ne yapalım? Sen de böyle gel. 12.000. Tamam onlar kalsın, hiç sıkıntı değil. Şurada abi yine 2502 ayırma yapacağım. Burada ne alemdeyiz? 10.000 asker Tunus'a da gitsin abi. Gitsinler onlar, sıkıntı yok.
Yalnız ben de çok sinir oldum şu an. Büyük ihtimalle siz de çok sinir oldunuz. Bütün askerler düzenli, o ikisi abi <laughs> biraz grip gitti. Yapacak bir şey yok vallahi. Öylesine attık onları. Şöyle de 600-600 bölelim bakalım. İlerleyin. Seni bir tur bekleteceğim abi. Aynen. Sen de bekleyin. Biraz bekleyelim abi. Zaten abi hiçbir savunması kalmadı artık yani. Şu an beklesek de kazansak da bizim lehimize. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Bitti abi, savaş bitti yani. Biz çoktan kazandık. Biz sadece şu an uzatmaları oynuyoruz. Öyle diyebilirim. Daha rahat olur sanıyorum. Şöyle yapacağım. Hani bakın hiçbir şekilde karşı koymuyor veya koyamıyor. Bilmiyorum ne yapıyor. Şurada toplanın abi. Bir tane şurada bir top şey vardı. Şöyle bir bakayım. Aynen öyle. Şuradaki 7000 orduyu atacağım. Siz tekrar buraya gelin abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bekliyorum bir tur daha. Çok güzel, bu çıkarmamız da başarılı oldu. Artı 59'uz bu arada abi. 32.000 buraya. Sen de şuradan bir liman abi. Bu arada eksi 2000 de yiyormuşuz. Hiç haberim yok. Şimdi paraya bakınca öğrendim. <laughs> İlerleyelim. Şurada bir kez daha bekleteceğim. Şöyle bir at. Tamam ya, buradan vur gitsin yani. Hiç sıkıntı değil artık. Bitti. Bitti. Son kozlarımız da yani son kozlarıyla bitti abi savaş. Umarım Avrupa tarafında pek sıkıntı yaşamamıştır Almanyacık. Çünkü gerçekten bana yapılan yapıldı, bana yapılan yapıldı ona da. Ona da çok üzüldüm ya gerçekten hani. Şunu silersen dengem, bir de şunu sileyim. Dengem iyi mi? Şuradaki 7000 ordu ile sileyim. Dengem bir kendine gelsin abi. Şimdi bakıyorum başka nerede toprağı var? Vietnam tarafında var. Bir de şurada asker şey olması lazım. Aynen öyle. Şurada da toprakları var sanırım. Benim savaştığım yere bakarsak. Evet. Evet. Oradaki topraklar beni hiç bağlamıyor ben. Ben büyük ihtimalle bunu vasal salıp hemen ondan sonra da şey yaparım. Anlayın. Şu denizdeki ordumu da abi şuraya indirelim de artı versin. Şuradaki hatta bekleteceğim abi bunu. Şu taraf kalmış abi. Burayı unutmuşuz. <laughs> Hiç saldırı yapılmadığı için buraya unutmuşuz abi. Burayı da alalım. Tunus da bitti. Tunus değil. Fas pardon. Pardon Fas. Ah ah ah, burayı unuttuk. Tamam, ben diyorum bunlar neden saldırı yapmıyor. Burayı unutmuşuz abi. Hiç sıkıntı değil. Geçeceğim mi? What? Ha. Bir an korktum oğlum, ne yapıyorsun? Şimdi ben burada bekleyeyim mi? Şurada askerlerim var abi. Buraya yardıma göndereceğim. Hepsini gönder. Bir kez daha orada bas burada. Şurada basıyorduk değil mi? Aynen. Şu iki yerde bas. Çok azıcık orada atıyor. Hiçbir şekilde zarar olmaz bize bunun. Hatta sen şöyle bir de arkaya Hatay'a bir çıkarma at abi. Şuradan ilerleyelim. Bunu direkt böyle böleceğim. Zaten manyak bir sayı abi.
Şurada şey toprağı ne arıyor İngiltere toprağı? Gerçekten ne yaptınız oğlum siz buraya ya? Ben ne güzel full yayılacaktım. Suriye'yi, Türkiye'yi her yere alacaktım ama siz niye burayı bozdunuz ki böyle? Yanlışlıkla. Oh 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 kaç tane tur atladım <laughs> yanlışlıkla. Kaç oldu abi? Vietnam tarafındaki asker toprakları da var. Askerlik deyip duruyorum. Toprakları da var abi. Onu da unutmayalım. Şimdi Nazi Almanyası evet iyi ilerlemişler. Ben şöyle bir şey yapacağım abi. Buradan askerlerimi çekeceğim. Diyeceğim ki Almanya. Şunu sil abi o zaman. Diyeceğim ki Almanya şuraya karşılık. Ya bu da gerçekten hemen çıktım yani ya. Şurayı al. Şurayı al. Al dedim yayıldı işte adam ya. Bana da geldi mi? Al işte Allah belanı <laughs> vermesin senin oyun ya. Aldığım yerleri de kaybettim bu salak yüzünden ya. Aman. Artı 78 olmuş bu arada ilişkimiz. Gerçekten çok iyi. Bunun başka... Oha burası da karışmış abi. Şuraya bak, Birleşik Krallık orası burası. Kimle savaştı oğlum bu Birleşik Krallık bu kadar? Herkesi lime lime doğuruyor. Şurada askerim var mı? 20 binlik, 21 binlikle Vietnam'a çıkış yapmayı deneyelim bakalım. Bu arada gerçekten çok şey şu anda ya. Çok eksideyiz. Şuradaki 35 binin bir tanesini siliyorum abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bakıyorum bakıyorum. Burada da 40 bin var abi. Bunlar da hatta şu Roma'daki orduyu sil. Tamam mı? Şuraya bir tane liman. Siz Tunus'ta kalın veya ya. Gerçekten. Ben şimdi şey yapacağım. Ticaret talep et diyeceğim. Şöyle altın basacağım. Sen altın değil dur. Sen şu iki eyaleti verirsin bana. Şöyle gönder. Yok abi vermiyor İbnenin evladı. <laughs> Verecek ki oğlum orayı. Biz alacağız. Her türlü alacağız orayı. Evet bir 63'lük ordu geliyor. Nereye atacaksın onu abi? Evet, çıkarmamıza başarılı oldu. Şu 63'lük orduyu nereye atacak çok merak ediyorum şu an. Kesin yine şeyin çıkarmasını atıyor abi o. Kendi topraklarına <laughs> çıkarma atıyor 63'lük orduyla. Şaka gibi adam. Adam çok hayalperest. Nereden nereye <laughs> 60 ordu atıyor bir de hani. Adam akıllı ordu atsan anlayacağım da 60 ordu nedir be? Evet, şimdi benim arkama 7-8'lik asker atıyor. Ay gerçekten çok salak bu ülke ya. Vallahi çok salaksın ya. Bir tane daha 24'lük atıyor. Yazık oğlum şuna ya. Gerçekten çok yazık. Evet bak aldın. Of 23 binlik bir Çin çıkarması geliyor abi Tayland'a. Oha direkt yok etti bu arada Tayland. Ne yaptınız oğlum o askerler öyle? Şunu da atmayı unuttum. At artık be. Gerçekten Fransa çöktü. Hani bizim savaşa girmemiz her şeyi değiştirdi ya. Buradaki toprakları da alacağım ama vasal salacağım abi. Vietnam gerek yok burada benim şeyime, toprağıma. Bir aniden bir savaş çıktı mı sıkıntı burası çünkü. Artı 93 büyük ihtimalle şuradaki kıymık kıymıklar kaldı abi. Değil mi? Bakayım abi. Şurada var. Yolla. Bir de kesin Afrika'da da Amerika kıtasında var abi bunun toprağı.
Evet bak tahmin etmiştim abi. Oh, burayı almış lan adam. Dominik Cumhuriyeti'ne bak. Bütün <laughs> toprakları almış lan oradan. Bak dedim abi buraya atacak diye. Attı adam. 60 orduyla gitti oraya attı bir de ya. Şaka gibisin ya. Geldim abi. Askerim nerede benim? Abi askerim nerede oğlum benim şu an? Alo. Gelsene kank. Zahmet olacak biraz ama. Şuraya hadi. Artı 100 artık be. İttifak teklif. Savaşta olduğumuz için yapamıyoruz şu anda. Ya bu savaş da hemen bitmeyecek abi. Artı 96 bu salak 100 yapmadan bırakmaz burayı. Şurada abi 43.000'in birazını kullanıp Afrika'ya çıkarma atacağım. Zaten bu kadar yeter abi buraya. Şey nerede? Başka nerede kaldı oğlum bunun toprağı harbiden? Şurada bir şey var. Avustralya ile savaştı bu salaklar. Vay. Yakışır kardeşime. <laughs> Geldiniz mi? Gelin abi hadi artık ya. Oğlum eksi yemeye çok başladım bu arada. Eksiye düştük, hadi hayırlısı abi. Hadi hayırlısı. Burayı da atamıyoruz. Ne güzel. Ne güzel ne güzel. Abi ben şuradaki 42 binlik orduyu siliyorum. Sildim bakalım. Biraz artıya atsın. Tamam burayı da sil. <laughs> Aga be, Almanya 4 orduyla gelmiş bir de oraya. Yazık lan. Abi şuraya artık bir liman. Alman hadi sen de biraz benden hızlı düşünsen şu an savaş bitmişti be evladım be. Gerçekten benden biraz hızlı düşünsen şu an savaş bitmişti. Gel, ciddi söylüyorum sana savaş bitmişti yani. Çok oyalandım be. Şuraya da saldır abi, hadi bakalım. Zınk zınk zınk. Çok iyi çok iyi. Ya burada da liman yok dedi, atayım kendim aşağı. Abi nasıl liman yapmazsınız buraya? Şaka mısınız ya? Demir taşı şey, nerede yaşıyorsunuz siz harbiden ya? Lan Fransa beni neyle uğraştırıyorsun ya? Heh? Heh, çok güzel. Salak seni. Sen salaksın bu arada Almanya. Sen gerçekten salak bir Almanya'sın yani. Sen gerçekten gördüğüm en gerizekalı Almanyalardan birisisin abi. Burayı ne diye verdin ki abi şimdi adama ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya gerçekten gerizekalı bir adamsın sen Almanya. Gerçekten kusura bakma ama gördüğüm en gerizekalı adamlardan birisin ya. Allah belanı vermesin senin gerçekten ya. Ya o biz ne güzel taşıyorduk ya. Niye, ne diye verdin ki şimdi? Hayır, amacın neydi? Ben burada asker basacağım sürekli. Senin yüzünden. Gerizekalı devlet seni. Bunlar da yayılacak abi. Oh ne güzel. Oh ne güzel yani.
Adamlar Tunus'u geri aldı ya. Şaka gibisin ya. Gerçekten şaka gibisin ya. Of. Neyse en azından şurada 10 binlik asker varmış. Bir de orayı kovalayacaktık abi. Ya he abi 14 orduyla yayılıyorsun bir de. Salak mısın nesin gerçekten ya. Geber artık ne olur ya. Gerçekten hadi ya hadi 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 hadi. Hadi. Sen de şöyle arkaya at da yayılamasın salak. Sonra ilk bize verdi Allah'tan ki attık yani. Tamam. Tamam. Bitti abi burası da. Bu salan başka aldığı yer var mı abi? Yok. Afrika tamamen bizim. Şimdi bu salağın bizi barış yapması bize pahalıya patlayacak. Çünkü Avrupa'da da bir askerleri var bunların. Yani Avrupa'da da toprağı var işte. Oğlum sürekli <laughs> karıştırıyorum şurayı ya. Avrupa'da da toprakları olduğu için abi. Ve bu salaklar şeyden aldığı sürece abi. Asker için bir yerden aldı mı biz yine eksiye düşmüşüz. Şaka gibi ya. Oğlum biz niye sürekli eksiye düşüyoruz? Şaka mısın sen? Allah Allah. Allah Allah ya. Bunların kaynağı falan mı yok? Ne bakıyorsunuz siz burada? Anlamıyorum ki ya. Sil şunu. Sil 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 sil. Artıya çıkarttık abi, ne olur ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bunun şeyi ne kadar? 309. Tamam al abi. Ama sonra ne yapacağız? Hakaret et. Umarım kabul edersin. Kabul etmezsek büyük sıçtık bu arada yani. İlhak talebi gönder. Of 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 of. Abo. Abo 388 eyalet. Abo. Abo. Gerçekten yani. Ama abi hemen şunları bir şey yapalım. Ya senin alacağın toprağı da ben anasını avradını şimdi. Gerçekten ne biçim barış anlaşması yapmışsın sen ya. Şu savaştan bir çık abi. Yine kimle savaştasın? Allah'ım ya Rabbim ya. Salağın asisi de çıktı. Of, bize de çıkacak şimdi abi. Bize de çıkacak çok belli. Ben şurayı Fransa'yı salıyorum abi. Fransa. Medeniyet, bayrak. Bayrak ne biçim bayrak ya? Niye böyle bir bayrak var? Ya bayrağa laf etmiyorum. Niye bu geldi? Neyse şunu koyalım. Nerede abi? Fransa'ya ne yakışır?
Ya bu olsun abi, hiç umurumda değil. Al kırmızı renk kaydet. Fırça, tamam mı? Al burada artık Fransa'ya. Şöyle bakalım. Aman başkentinde. Başkenti yine Paris olsun. Tamam. Şimdi şuradan Vietnam'ı da serbest bırakacağım ben. Bir medeniyet oluştur. Vietnam. Şu olsun abi bayrağı. Bayrağa özenmiyorum abi. Şöyle bir rengin olsun. Fırça. Vietnam. Şu olsun abi başkentinde. Hiç umurumda değil nereye başkent yaparsan. Şu adalar. Bu benim mi Portekiz'in. Bu adalar ne olacak? Ha, bu adalar da bize kalsın. Evet. Aman ne oluyor oğlum? Bir dakika bir dur ya. Evet arkadaşlar, şöyle ben oyunu kaydedeyim. Bir sonraki bölümde artık Türkiye'yi falan da savaşırız. 26 dakika olmuş zaten. O abi çok çok sıkıntı oldu. Bir dakika, şunun rengi kötü duruyor abi. Şunun rengini düzenleyelim. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Evet, şöyle oyunumu kaydediyorum abi ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.